Senin yaşındayken bir masal gibiydi ilkokul günlerim. En büyük hayalim sınıf başkanlığı. Öğretmenimiz bir tohum verdi her birimize. Hayatta ne ekerseniz onu biçersiniz. Gösterin farkınızı, hak edin başkanlığı dedi. Büyüktü hedeflerim. Hemen koyuldum yola. Saklı hazinelerimi çıkardım ortaya. Topraktan başladım maceraya. Sihirli güçlerimi birleştirdim en yakınlarımla. Şarkılar bile söyledim ona. Yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim. Işığını hiç eksik etmedim. Sıra dışı denemeler de yaptım ama ne yaptıysam meyve vermedi emeklerim. Derken seçim günü geldi. Çaresiz gittim okula. Hayal kırıklığımla. Ama öğretmenimiz beni seçti. Çok sevindim. Neden ben diye sorduğumda, çiçek açması mümkün olmayan tohumlar verdim her birinize. Sen doğrudan şaşmadın, inandın, başardın dedi. 47 yıldır doğrudan hiç şaşmayan bir inşaat şirketi var.